Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Efsaneler kanalının uzun bir süre sonra videosu geliyor.
Evet, biraz gecikti, yoğun olduğumuzdan benim videolar falan. İşte e, Tarım videolar kanalında falan, ondan biraz yoğunduk ama elimizden geldiği kadar e, video atmaya devam edeceğiz. edeceğiz. E, destek kanallardan da videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sık video atıyorum biraz. E, evet, bugün ne yapacağız Uğur?
Soğuk espri, seri resimli soğuk esprilere bakacağız.
Evet, bilmeye çalışacağız ne olduğunu. O zaman çok bekletmeden sizi geçelim.
Sizi geçelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk resmimize geçelim. Şurada olacak. Ortada falan gözükecek. Evet arkadaşlar, bunu
Burada resim.
evet ortada bir yerde. Siz bulduysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Biz bulamadık.
Biz aynen.
Ben şimdi cevabı açıklıyorum.
Aklımıza gelmedi. Evet.
Açıklara.
Cevap samanlıkta iğne, iğne aramak. Yani derler ya, samanlıkta iğne aramak kadar zor.
Ben duymadım.
Bana şey geldi aklıma. Samanlıkta iğne ara geldi. Ama aramak gelmedi.
Bu videoyu izleyenler biliyorum yüzde doksanı bu kelimeyi, bu deyimi duymuşlardır.
Ben ben duymadım.
Ben de duymadım.
Ben böyle şeylere bakmadım. Evet arkadaşlar, ee, Tarık üçten geriye sayacak, üç saniye içinde tahminlerimizi söyleyeceğiz. Ee, şimdi saymaya başlayacak. Bak.
üç, iki, bir, sıfır.
Pikachu Dikachu. Pikachu Dikachu. Pikachu Dikachu.
Ben bulamadım ya.
Eray'ınki doğruydu arkadaşlar. Pikachu, Dikachu.
Seni
Sen ne düşünmüştün ilk başta?
Boş ver, alakasızmış.
Söyle.
<laughs> Hayır.
Söyle söyle.
lütfen söyle.
İkisini bir birleştirdim ama hiçbir şey ortaya çıkmadı.
Ama e, eğlenceli olsun. Yani ben kabala söyledim yani. Saçma bir şey olsaydı da söyleyecektim.
Yok yok.
Tamam o zaman arkadaşlar, Uğur söylemedi.
Eray bir puan, Uğur ise sıfır puan.
Evet arkadaşlar, diğer ee, neydi? Diğer soğuk esprimize geçelim. Arkadaşlar ee, ilk e, ben fikrimi söyleyeceğim. Büyük ihtimalle yanlış. E, tahminim kadar yaptım. Çok uymuyor ama e, gene de söyleyeceğim. Şimdi söyleyeyim o zaman. Vin Diesel, Vin L P G.
Aynısını düşünmüşüz. Benimki de oydu. Win L P G'ydi benim.
Doğru mu o zaman?
Doğru. İkinize de bir puan geldi. Eray iki puan, Uğur ise bir puan.
Doğruymuş.
Bu arada
Ya ben ee, arkadaşlar anlamadığım bir şey var. Bunlar anlamlı gelmiyor.
Ben ilk baktığımda
çünkü bunlar soğuk espri.
<laughs> Bilmiyorum. Belki de ben anlamadım.
sen saçma espri olarak da diyebilirsin.
<laughs> Evet, o zaman normal. <laughs> Tamam. O zaman
Bu arada adamı tanımayanlar ismi Vin Diesel, Hızlı ve Öfkeli oynamıştı.
sadece onda değil. Hmm, neydi o ya?
Yeni Nesil Ajan'da da oynadı.
Birçok filmi var.
Bir sürü filmde oynadı.
Ee, neydi o ya?
Tamam işte oynadı.
Nanoteknoloji gibi el, elini kesiyordu falan.
He he.
Neydi onun?
Bloodshot'ta da oynadı.
Heh, Bloodshot'ta da oynadı. Bir sürü filmde yani tanırsınız. Zaten biliyorsunuz kesin. Ama gene de bilmiyorsanız. O zaman bir sonraki saçma esprimize geçelim. Evet arkadaşlar, ee, resimde görüyorsunuz. Ee,
Çok saçma bir espri.
e, soğuk saçma espriler yani. Ee, ilk önce Uğur fikrini söyleyecek.
Şurada bir tane tek duran var ya, o Arda Turan bilmeyenler için. Diğeri de Arda Arda Turan.
Benim fikrimi de söyleyeyim. Arda Turan Arda Ardına. Ay pardon pardon söylemedim. Arda Turan Arda Arda. Bu kadar. Evet, e, şimdi sonuçlarına bakalım.
Bir sonraki.
Doğru muydu?
Cevap. Evet, cevabı söylemeyi unuttum. Arda Turan, Arda Arda. Yani soyadını eklerseniz olur, eklemeseniz de olur.
Arda Arda. Yani e, şöyle düşünün. E, bir saman var mesela ya da e, ne diyelim, çubuklar Arda Arda. Arda Arda Arda. Arda Turan. Onların hepsi Arda Arda. Bu yani. Cevap bu arkadaşlar. Onun için de Turan Arda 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 oluyor. Bu da o e, soğuk espriydi. O zaman bir sonraki saçma esprimize geçelim. Evet arkadaşlar, e, ikimizin de e, fikri var.
Bu
E, söyleyeceğiz, buldu.
üç, iki, bir diye sayayım.
üçten geriye sayacak Tarık. üç saniyemiz var. üç saniye içinde aynı anda diyeceğiz fikirlerimizi. O zaman başlayalım.
üç, iki, bir, sıfır.
Man kafa.
Man kafa. Man kafa.
Orada tırın markası Man.
Arkadaşlar ilk başta e, tır olduğu için
Bir de orada kafa yerine geçtiği için man kafa oluyor.
Evet, ben ilk önce yani yazıyı anladım biraz ama tır olunca başka bir şey aklıma geldi. İlk başta ondan bulamadım, sonra aklımıza geldi. Man kafa oldu.
Kamera arkasında Eray bana dedi ki mantı dedi.
Evet, mantı diye düşündüm. Neden öyle düşündüm bilmiyorum. Saçma diye geldi. Ben de saçma bir şey söyledim.
Ben de adam man dedim.
<laughs> Man kafa.
<laughs>
Adam man, man kafa.
Ben de Süpermen dedim. Süperman diye düşündüm ama o da olmadı. Ee, o zaman bir sonraki saçma espriye geçelim. Evet arkadaşlar, e, burada gözüküyor. E, size ilk önce bir şey söyleyeceğim. Bak, bakın arkadaşlar, yeşil biber, yeşille alaka, alakası yok zaten. E, büyük ve acı. Bak, biber büyük ve acı. Ne oluyor? Say Tarık, üç saniyemiz var. Söyleyeceğiz aynı anda.
üç, iki, bir, sıfır.
Acımız büyük.
Acımız büyük. Evet, acımız büyük. Biber acı ve biber büyük. Biber acı, biber büyük, biber büyük, biber acı. Acı olan biber büyük. Ama acı büyük. Acımız büyük diyoruz.
Hı.
Çok güzel bir espriydi. O zaman son bir tane kaldı. Ona Evet, Acun dedim ben ilk başta, neden öyle dedim bilmiyorum.
Acun değilse geçelim.
Neyse. O zaman bir sonraki son soğuk esprimize geçelim. Evet arkadaşlar, ee, şerifler, ee, şerifler. <laughs>
Orada bir zaman sabah.
Evet.
Zaman sonra <laughs> bunlardan remix yapacağım.
<laughs> Zaman sabah.
<laughs> Sabah. Sabah şerifler. Sabah şerifler.
Şimdi ondan geriye sayacağım.
Bulabildiniz mi?
His. Hem siz bulmaya çalışın hem de söyleyin.
Evet. Hem de bir. Çünkü sonuncu bu. Evet.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sabah şerifleriniz hayır olsun, hayır olsun, hayır olsun, hayır olsun.
Sabah şerifleriniz hayırlı, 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 hayırlı olsun, hayır olsun. İşte öyle bir şey.
Çok iyi remix olacak.
Sabah bekle dur. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Evet, bu yani.
Evet.
Ee,
E, ikimiz de aynısını söyledik.
o zaman kim?
Eray kazandı.
Şimdi bitişe geçelim.
O zaman evet.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle soğuk esprilerin sonuna geldik. Neden böyle başladım bilmiyorum.
Durun arkadaşlar, hep e, videonun da ilk başında bazen ben başlayacaktım ama gene ben başlayacaktım. Şimdi Tarık lafımı bölüyor. Gülmeme için zor tutuyorum aslında. Neyse, e, bugünün e, kazananı ben oldum.
Eray oldu. Bir farkla.
Evet, bir farkla. On, o da nasıl oldu bilmiyorum. O da nasıl oldu bilmiyorum. O da nasıl oldu bilmiyorum.
Dilimin ucundaydı ilk başta ama sonradan aklıma geldi.
O son.
Ama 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 ilk başta çok <laughs> çok çok yakındı. İlk başta çok yakındı ama Tarık sabah şerifleriniz deyince bir yerden birileri demiş gibi aklıma geliyordu.
Os.
Ondan sonra aklıma, aklıma geldi. Survivor'da Acun evet e, kazananı açıkladı arkadaşlar. Acun Bey.
Os. Neyse.
<laughs>
Uğur Os'la başlayan bir şey diyecekti. Deme, demeye devam et.
Hı. Orada <laughs>
Tamam.
kamera arkasında Tarık Eray ipucu verdi. Yoksa bulamazdı Eray. Beraber olacaktı.
İpucu falan verme. Dedim ki sabah şerefleri os dedim.
<laughs> Öyle bir şey demedin ya.
Ben olsun bak ama sabah şerifleriniz dedi Tarık.
Os dedim.
Olsun gibi falan aklıma gelmedi benim.
Sonra bir de
Başka bir şey geldi aklıma. Başka bir yerden bir şey geldi yani. Böyle tam sabah şerifleriniz dedi Tarık. Gerisini anlamadım. Evet, gerisini anlamadım arkadaşlar. Ee, yani çok ipucu sayılmaz. Ee, ama gene de e, kimin kazandığı fark etmez. En azından eğlendik falan, e, güzel oldu, bilemedik. Acun'u da söyledik. <laughs> Evet, o zaman e, Acun Bey'e buradan selamlar olsun görürse.
yani
O zaman e, biz
Durun bir saniye. Burada video bitmiyor hiç. <laughs> Videonun sonunda <laughs> remix var. Evet, yapacağım. Yaptım.
evet biz remix yaptık, söyleyemedik ve remix oldu.
birazdan göreceksiniz.
Remix adam izlerse güzel olur. Hatta belki videolarını ekler.
Evet.
<laughs> O zaman remixlere geçtikten sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uzun zaman sonra.
Evet, o zaman.
Tamam. <laughs>
Orada, orada, orada. <laughs>
Tamam. Sabah. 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 Sabah şerifler. Şerifler. Ama ama hayırlı yazın arkadaşlar. Yazın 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 yazın.